Değerli basın emekçileri, değerli Türkiye halkları, biz Halkların Demokratik Partisi milletvekilleri olarak yirmi bir Aralık'ta bir adalet nöbeti başlattık. Bu nöbetin amacı yaklaşık yirmi bir ayı aşkın bir süredir kendisinden hiçbir şekilde haber alınamayan ve Sayın Öcalan üzerinde İmralı'da kendisiyle birlikte olan tutsaklardan hiçbir şekilde haber alınmadığı bir dönemde artık oradakilerin sağlığından endişe duyduğumuz için ve artık Kürt halkı Sayın Öcalan ve beraberindeki arkadaşlarının sağlığından ciddi anlamda endişe duyduğu için değerli halklarımızın talebi üzerine ve bizler bu nöbeti başlattık. Evet, bugün İmralı'da uygulanan tecrit artık Türkiye'de bir yönetim modeli haline gelmiştir. on beş Temmuz askeri darbe girişiminden bugüne kadar yaşamımızın her alanında artık tecritle karşı karşıyayız. Kadınlar kamusal alanlardan tecrit edilmek isteniyor. Ekoloji mücadelesi verenlere karşı doğayı, taşı, toprağı sermayeye, kapitalizme peşkeş çekenler burada bir yine tecrit uygulamaktadır. Gençlik, düşünün ki gençlik bilim yuvalarından tecrit ediliyor. Akademisyenler bilim yuvalarından tecrit edildi. Ve siyasetçiler yine aynı şekilde on beş Temmuz askeri darbe girişimiyle birlikte neredeyse siyaset yapmaktan tecrit edilmek isteniyor. Neredeyse bugüne kadar gerçekleşen, başta partimiz olmak üzere partimizin müttefikleri, bileşenleri, muhalefete dönük gerçekleşen operasyonlarda sorulan sorulara baktığımızda partinize neden gittiniz, şu tarihte bir basın açıklaması yaptınız diye siyasete de en ağır şekilde tecrit uygulanıyor. Ve yine aynı sistemi destekleyen bir de kayyum rejimi. Kayyum rejimi de aynı dönemde başladı. Ve kayyum rejimiyle beraber bugün H D P'nin belediyelerine atanan kayyumlar Kürt halkının fiili olarak seçme seçilme hakkını elinden alan bir uygulamadır. Türkiye seçme ve seçilmeyi erken kavuşmuş bir ülkedir. Ama ne yazık ki Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına bizler girerken ağır tecrit altında siyaset yapmaya çalışıyoruz ve yine yaşamın her alanında tecrit ve kayyum rejimiyle karşı karşıyayız ve seçme seçilme hakkı Kürt halkının elinden fiili olarak alınmaktadır.
Evet değerli arkadaşlar, bugün İmralı'da uygulanan tecridin Türkiye'de yaşanan genel anlamdaki siyasi gelişmelerden asla kopuk değerlendiremeyiz. Bugün A K P iktidarı eliyle bu ülkede bir tek adam rejimi, bir otoriter rejim inşa edilmek isteniyor. Ve otoriter rejimi iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in parantezini kapatacağız diyerek iki bin yirmi üçte son noktayı önümüzdeki seçimlerde koymak istiyorlar. Ve onlarla uzlaşmayan, onların çizdiği çerçeveye itiraz eden, bizler otoriter rejime biat etmeyeceğiz, bizler istibdada karşı hürriyeti savunacağız diyen herkese tecrit uyguluyorlar, gözaltılar, tutuklamalar, siyaset yapma engeli, aklımıza ne geliyorsa hatta ve hatta akla hiç gelmeyecek senaryoların peşinde gitmektedir bu iktidar. Kurtuluşu burada görüyor. Bizler bu iktidara bir kez daha diyoruz ki sizler böyle kurtulamazsınız. Sizler böyle ecelinizi, sonunuzu hızlandırıyorsunuz. Sizler Kürt halkının muhataplarını görmezden gelerek, siyasi iradelerini görmezden gelerek, yüz senelik bir tarihe sahip olan Kürt sorununun sadece son kırk senedir devam eden mücadelesini görmezden gelerek, dört parça Kürdistan'daki mücadeleyi, Rojava'yı, Irak'ı, Türkiye'yi, İran'ı görmezden gelerek asla ve asla gelecek olmaz size. Bu ülkeyi karanlığa götürüyorsunuz. Kürt sorununda çözümsüzlükte ısrar ederek, çatışmalarda ısrar ederek, Kürt anaları beyaz tülbentleriyle sokağa çıkıp bizler barış istiyoruz dediği halde hayır deyip onları tülbentlerinden, o beyaz tülbentlerinden yerlerde sürükleyerek ne demiş oluyorsunuz siz? Biz asla Kürt sorununu çözmeyeceğiz demokratik yöntemlerle demiş oluyorsunuz. Ama çatışmalar denendi, savaş denendi. Hala iki bin yirmi ikide görüşülen bütçede savaşa ayrılan pay ortadayken, çatışmalara, silaha, güvenlikçi politikalara ayrılan pay ortadayken sizler ne söylemeye çalışıyorsunuz Türkiye halklarına? Türkiye'de yaşanan açlık ve yoksulluk, evimizde kaynayamayan tencereler, insanlara güler gibi arttırılan asgari ücretlerin bir nedeni de bilelim ki Kürt sorunudur. Ve buradan başta Türk kardeşlerimiz, Türk halkı olmak üzere bizler Türkiye'de Kürtler dışında bulunan bütün halklar olarak Kürt sorununun demokratik yöntemlerle çözümü bizim de kurtuluşumuzu, kurtuluşumuzdur dediğimiz zaman bu sorun gerçekten çözülecektir. Ve biz Türkiye'de yaşanan bu açlık ve yoksulluğa karşı, bu ekonomik krizin daha fazla derinleşmesine karşı Aynı zamanda barış diyerek bir çözüm de üretmek istiyoruz. Bugün Sayın Öcalan barış sürecinde yürütülen görüşmelerde bu sorunu çözebileceğine dair çok önemli emareler sunmuştur. Sorup dönüp soralım herkese, dönüp soralım bu alanda çalışma yürütmüş olan sosyologlara, dönüp soralım akademisyenlere, dönüp soralım bu çatışma üzerine çalışmış insanlara. Çatışma varsa bir sorunda bu sorun nasıl çözülür? Bu sorun diyalogla çözülür. Masaya muhataplarıyla oturularak çözülür. Üçüncü göz bir araya gelerek çözülür. Bunun denemesi yapıldı bu ülkede ve bu ülke o yıllarda bir rahat nefes almıştır. İşte bizler bir kez daha diyoruz ki Türkiye halkları olarak bu sorunun çözümünde hepimiz elimizi taşın altına koymaya hazırız. Ve bu iktidar bu sorunu çözme konusunda uzaklaştıkça kendi eceline, kendi sonuna bir kere daha yaklaşmış olacaktır. Daha önceki iktidarlardan alacak dersler de vardır ortada. Ama bu iktidar aynı yöntemi kırk yıllık devlet geleneğini sürdürerek, çözümsüzlüğü dayatarak sorunların derinleşmesini, ortak yaşam duygusunun ortadan kalkmasına sebep oluyor. Biz Kürt kardeşlerimizle ortak bir ülkede yaşamak istiyoruz. Aynı topraklarda yaşamak istiyoruz. Onların ana dillerinde eğitim görmesini bir hak olarak görüyoruz. Ve bu mücadeleyi verenlere ağırlaştırılmış bir tecrit uygulanmak yerine tam tersi bir diyalog, tıpkı barış dönemini inşa etti, etmeye çalışıldığı süreçte nasıl bir diyalog oluşturulduysa aynı diyaloğun oluşturulmasını istiyoruz. Ve bir an önce İmralı tecridinin ortadan kalkmasını istiyoruz. Bakın bugün C P T ile görüşmemiş olmasının basına yansıması, başta ailesi, avukatları ve Kürt halkı olmak üzere bölgedeki bütün halklar ve demokrasi güçleri artık büyük bir endişe duymaktadır Sayın Öcalan'ın sağlığından. Bu konuyla ilgili açıklama yapmak başta Adalet Bakanı olmak üzere aslında sarayın görevidir. Adalet Bakanı kendi özgün çalışmalarını yürütememektedir. Çünkü Adalet Bakanı'nın üzerinde o kararları veren bir saray rejimi vardır. Ve bu saray rejimine bir kez daha diyoruz ki Sayın Öcalan ve arkadaşlarının yaşamlarıyla ilgili, sağlıklarıyla ilgili haberdar olmak istiyor kamuoyu ve kamuoyunun bu talebine kulak verilmelidir. Yine aynı şekilde umut hakkı denilen bir şeyi bir kere daha vurgulamak isteriz. Umut hakkı cezaevlerinde ağırlaştırılmış müebbet ya da müebbet hapis cezası alan bütün insanlar için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve söz, tarafı olduğumuz sözleşmelerin uygun gördüğü bir haktır. Ve umut hakkından yola çıkarak Sayın Öcalan başta olmak üzere İmralı'da devam eden tecridin ortadan kalkması Anayasal hak olan avukatlarıyla, aileleriyle, görüşmecileriyle görüşmelerin bir an önce gerçekleşmesini talep ediyoruz. Bu talepler gerçekleşene kadar bizler bu nöbetimizi engellemelere rağmen, meclisin Dikmen kapısının dibinde bekletilmemize rağmen devam ettireceğiz. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Sağ olun.